İbrahim Bey, şeyi sormak istiyorum şimdi. Soner Bey çarmıha gerilmesinden bahsederken aklıma geldi. Okurken de dikkatimi çekip altını çizdiğim bir şey İncil'i okuduğum zaman. Şu meşhur son sözü meselesi. Tanrım Tanrım beni niçin terk ettin meselesi. Evet. Her ikinize de sormak istiyorum. Bunu nasıl açıklarsınız? Bu bir babadan, yani Tanrı'dan kopuş mu? Ya da içine düştüğü durumda bir sorgulamaya düşüş gibi algılanıyor. Yani pek çok şey geliyor insanın aklına. Ama sanki bir sorgulama, bir isyan gibi algılıyor insan ilk şey yaptığında, okuduğunda. Siz nasıl değerlendirirsiniz? İsa son nefesini verirken babaya, babasına, Tanrı'ya isyan mı etti?
İlk okuduğu zaman insanlar bağlam ve arka plan bilinmediğinde böyle bir algı ortaya çıkıyor. Yani İsa son artık sahnede yani babaya beni terk ettin mi demek istiyor tarzında bir algı oluşuyor zihinlerde. Bununla ilgili o sahneyi canlandırırsak biraz zihnimizde, yani çarmıha gerilmişsiniz ve kusursuz bir hayat yaşamışsınız.
Bir ergen krizi gibi.
Diyelim Özgür Bey çok kusursuz bir hayat yaşamış. Buna rağmen o dönemin, yani kendi döneminin en kötü idam aracılığıyla infaz ediliyor. Yani böyle düşündüğünüz zaman eğer insan tabiatıyla yaklaşırsak, yani bu biraz kötülük problemi içerisine falan da girer. Eğer her şeyi bilmiyorsak, geleceği bilmiyorsak vesaire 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 bunları çoğaltırsak o anda tabii ki Tanrı tarafından terk edilmişlik hissini yaşarız diye düşünüyorum insan olarak bizler için. Fakat o bölüme baktığımız zaman, metne baktığımız zaman ya da o sözün geçtiği kısma baktığımız zaman durumun böyle olmadığını düşünüyorum. Bununla ilgili de bir yazı yazdım. Belki onu da aşağıda bir yerlerde paylaşırız.
Olur.
Güzel bir yazı oldu. Daha detaylı.
Yazı internette paylaştınız mı bir yerde ulaşılabilirse eğer onun adresi
Evet. Yani kendi blog sayfamda paylaştım.
tamamdır.
Yani orada yaptığım analiz ya da tahlil sonucunda gördüğüm şey şu oldu. Bu birincisi eski antlaşmadan geliyor bu söz. Değil mi? Demin konuştuk. Mezmur 22'den geliyor. Mezmur 22 bununla başlıyor. Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin diyor Davut Mezmur'unda. Aslında İsa bu sözlerden alıntı yaparak bir şeyi işaret ediyor. Neyi işaret ediyor? Aslında bir yerde o peygamberlik sözünü kendisi gerçekleştirdiğini söylüyor. Bize eğer o bağlantıyı yakalarsak İsa diyor ki bak Davut geleceğe yönelik bir peygamberlikte bulundu ve şu anda bu gerçekleşiyor. Ben bu peygamberlik sözünü gerçekleştiriyorum. Bu okuduk ya, daha doğrusu Soner abi okudu. İleriki kısımlar işte aralarında paylaşıyorlar, kura çekiyorlar giysilerim için vesaire. O kısmın öncesinde ilk ayet bu. Tanrım Tanrım beni neden terk ettin? Dolayısıyla aslında İsa'nın referans verdiği şey aslında ben bu sözleri gerçekleştiriyorum.
anlamına tekabül ediyor diyebiliriz. Yani benim anladığım şey, babadan bir kopuş yok ya da bir ayrılış yok ama İsa bir peygamberlik sözünün gerçekleştiğini bildiriyor. Eğer bir ayrılış olsaydı zaten yine metin içerisinde yazdığım yazıda dile getirdim. O zaman baba ruhumu sana teslim ediyorum demezdi İsa, değil mi? Yani eğer Tanrı'nın sizden ayrıldığını, sizi terk ettiğini düşünüyorsanız böyle konuşmazsınız.
Hı hı. Bu dört İncil'in dördünde de aynı şekilde mi ifade ediliyor? Aralarında bir eksiklik, değişiklik, fark falan yok herhalde, değil mi?
Yok.
Dördünde de geçiyor.
Ama bir şey soracağım. Yani dördünde geçmesinin ne anlamı var sizin için? Mesela dördünde geçmesi gerekiyor mu?
Yani belki biri duymamıştır not alanlardan biri.
<clears throat> Bir tanesi yeterli olmaz mı? Ya burada şöyle bir şey var. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Çarmıhta sadece Yuhanna'nın olduğunu görüyoruz. Diğer öğrenciler İsa'yı terk etmiş durumdalar. İsa öğrenciler tarafından terk edilmiş durumda. Tanrı tarafından olmasa da öğrenciler tarafından terk edilmiş durumda. Yuhanna var ve de kadınlar var. Kadınların tanıklığı mesela Hristiyanlık inancında çok önemli. İşte dirilişe dair kadınlar tanıklıkta bulunuyor ve birçok noktada kadınların İsa'ya ne kadar sadık olduklarını ve İsa'ya dair tanıklıkta bulunduklarını görüyoruz. Dolayısıyla burada aslında bir parantez de açalım.
Lütfen.
Hristiyan inancında kadınlara verilen önemin aslında ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Yani kadının tanıklığına verilen önem ki o dönemin kültüründe kadının tanıklığı çok kabul edilen bir şey değil. Hatta çok kabul görmeyen bir durum. Yahudi literatürüne bakarsanız işte kadınların tanıklığı pek güvenilir olmayan tanıklık gibi gözüküyor. Ama Hristiyanlar kadın tanıklığına dayalı olarak da bize bir mesajı iletiyorlar. Dolayısıyla aslında bu şeyden bahsettik ya, ona da tekrar bir bağlantı noktası oluşturayım. Yani tarihsellik noktasında elimizdeki metnin tarihsel açıdan neden güvenilir olduğunu düşünüyoruz. Mesela böyle anlatılar da var içerisinde. Yani o dönemin kültüründe bir kişi bir hikaye uydurmak isteseydi, birincisi kadının tanıklığına yer vermezdi. Çünkü erkeğin tanıklığına başvurması gerekirdi olayın daha inandırıcı olması için. Eğer tanıklık gerçekse, gerçek bir şey anlatıyorsanız o zaman tabii ki kadınların tanıklığına başvurabilirsiniz. Ama eğer hikaye yalan olsaydı bir kadının tanıklığına başvurmazdınız ya da en azından bunu böyle göstermezdiniz. O zaman tarihsellik ölçütleri içerisinde bu noktaya dikkat ettiğimiz zaman bu anlatının, en azından çarmıhtaki belli anlatıların vesaire tarihsellik ölçütü açısından bunları sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu anlatılar güvenilir. Yani bu olay yaşanmıştır tarzında güvenilir bir bilgi sunuyorlar bizlere. Sizin sorunuza dönecek olursam tekrardan. Önemli olan tarihsellik ölçütü. Yani bir olayı bize anlatırken tabii ki çoklu kaynaklar açısından bu arada ona da dikkati çekeyim. Yani bir olayı ne kadar bağımsız çok kaynak bize aktarıyorsa onun o kadar tarihsel olarak gerçekleştiğine dair bir emniyete sahip oluruz. Dört müjdeye baktığımız zaman Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'ya Çarmıh ve diriliş konusunda böyle inanılmaz derecede çoklu kaynağa sahip olduğumuzu görebiliyoruz. Dolayısıyla bu anlatıların aslında yaşandığına dair bize güvenilir bir gerekçe sunuyor diye söyleyebilirim. Neyse, konuyu çok uzatmayayım. En azından benim kendi görüşüm İsa'nın çarmıhtaki söylediği söze ilişkin. İsa orada babadan ayrıldığını ya da babanın kendisini terk ettiğini deklare etmiyor. Sadece bir peygamberlik sözünü, Davut'un kendisine dair söylediği sözleri gerçekleştirdiğine dair bir işaret veriyor. Ki aslında ilginç olan şeylerden bir tanesi de Mezmur 22, bu Tanrım Tanrım beni neden terk ettin diye başlar ama Mezmurun sonuna baktığınız zaman bir zafer ezgisiyle biter. Yani bırakın onu bırakmayı, Tanrı'nın kendi hayatında gerçekleştirdiği zaferi, kendisiyle birlikte olduğunu gösteren ifadelerle tamamlar. Burada önemli olan nokta da bu aslında. İsa'nın çarmıhında bu mezmurdaki söz gerçekleşirken bu sadece çarmıhla kalmıyor. Üçüncü günde dirilişle de aslında Tanrı'nın verdiği yanıtı da görüyoruz. O söze, yani Tanrı acaba İsa'yı terk etti mi sözünün yanıtı aslında üçüncü gün sabahında boş mezarda yanıtını buluyor. Görüyoruz ki Tanrı İsa'yı terk etmedi, onu ölümden diriltti.